Brezilya'nın Rio de Janeiro şehrinin tepelerine dikilmiş, kollarını tüm insanlığa açmış dev bir heykel düşünün. İşte bu Kurtarıcı İsa heykeli. bin dokuz yüz otuz bir yılında tamamlanan heykel, otuz metre yüksekliği ve kollarıyla yaklaşık yirmi sekiz metre açıklığı ile inanılmaz bir görsel güç sunuyor. Şehrin her yerinden görülebilen bu dev heykel yalnızca bir sanat eseri değil, Hristiyan inancının ve barış mesajının bir simgesi. Yapımı sırasında hem beton hem taş kullanılmış ve mühendislik açısından oldukça zor inşa edilmiş. O dönem Brezilya'nın sanatsal ve teknik kapasitesini göstermek için büyük bir gurur kaynağı haline gelmiş. Günümüzde ise hem turistlerin hem de inançlı kişilerin ziyaret ettiği bir nokta haline geldi. Işıklandırıldığında gece gökyüzünde parlayan bu devasa heykel sanki şehri koruyan bir bekçi gibi görünüyor. Kurtarıcı İsa heykeli yalnızca taş ve betondan oluşan bir yapı değil, insanların inancını, umudunu ve sevgisini yansıtan bir simge haline gelmiş ve bu yüzden dünyanın yedi yeni harikasından biri olarak kabul ediliyor.